Merhaba sevgili arkadaşım. Bu videomuzda Yayın Denizi TYT, Yayın Denizi Pro kitabımızda TYT kitabımızın test 13 numaralı testini ikinci üniteden çözeceğiz sevgili arkadaşım. Birinci soruyla hiç vakit kaybetmeden başlıyorum. Eşit miktarda homojen olarak ıslatılmış 3 özdeş gömlek kurutulmak isteniyor. Gömlekleri ıslattık ve kurutmak istiyoruz. Bu gömleklerin bırakıldığı ortama ait eşit şiddette esen rüzgar deniz seviyesinde yükseklik sıcaklık değerleri tablodadır. KLM gömleklerin bulundukları ortamda kuruma süreleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi peki benim burada neye dikkat etmem gerekiyor? Öncelikle deniz seviyesinde yükseklik. Hemen şöyle ifade edelim mi sevgili arkadaşım? Yükseklik artarsa ne olur ki? Diyorum ki yükseklik artarsa basınç azalır. Doğru değil mi? Yükseklik artarsa basınç azalır. Basınç azalırsa bir gömleğin üzerine etki eden basıncın azaldığını düşün. Kuruma dediğimiz ifade gömleğin üstündeki su moleküllerin buharlaşması değil mi? Basıncın azalmasıyla beraber buharlaşma hızı artacak. O halde gömlek daha hızlı kuruyacak. Ha, o zaman buharlaşma artar yazıyorum buraya. Buharlaşma artar diyorum. Birincisi önemli olan ifade. İkincisi rüzgar var. Şimdi dikkat etmeniz gereken rüzgarın yok ya da var şeklinde ifadeler söylenmiş. Özellikle yatay esen rüzgar yine aynı şekilde basıncı ne olur? Atmosfer basıncını. Basınçtan kastımız burada dikkat edin arkadaşım. P0 basıncı. P0 basıncında basınç ne olur? Azalır. Azaltır. O halde rüzgar basıncı, rüzgar ile diyelim. Şuraya rüzgar ile diyelim. Basınç azalır ya da rüzgar basıncı azaltır. Neyse. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey öncelikle rüzgarın olmadığı yerde deniz seviyesinde yükseklik de düşük. Gerçi ikisinde de 500 değerlerini görüyoruz. Bu iki kısımda rüzgar var. Rüzgarın olduğu yerlerde kıyaslama yapmak istediğimde daha yüksekteyken basınç daha da düşük olacak. O zaman M bölgesinde en kısa sürede, çünkü en hızlı kuruyacak. O halde buraya en hızlı yazıyorum sevgili arkadaşım. Buraya en yavaş yazıyorum. O zaman bu ikisini birbirinden ayırdığım anda, en yavaş dediğim anda M'nin en kısa sürede olması gerekiyor. M'nin en kısa sürede. Peki L'nin orta ve K'nin de en uzun sürede kuruması gerekiyor. O zaman cevabım ne olacak? C seçeneği olacak. Hemen bir sonraki soruyla devam edelim. İkinci sorumuzla bilgi buharlaşma maddenin çevreden aldığı ısı. Çevreden ısı alma sonucu gerçekleşir. Tamam, bildiğimiz bir ifade, güzel. Buna göre ne diyor? Yukarıda verilen bilgilerden hangileri prensibe, yukarıdaki verilen bilgideki prensibe uyumludur diyor olaylardan hangileri. Bakalım. Etrafına ıslak bez sarılan testinin içindeki suyun soğuması. Şimdi su niye soğuyacak? Etrafına ıslak bez sardığımızda Bezin üstündeki su buharlaşacak, yani ıslak olan bezin üstündeki su buharlaşacak. Buharlaşırken testiden ısı alacak ve bu da testinin soğumasını, yani içindeki suyun soğumasını sağlayacak. Çok mantıklı. Çünkü ısı alarak buharlaşma gerçekleşiyor. Dolaptan çıkarılan soğuk şişenin terlemesi. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Hepimiz dolaptan çıkardığımız soğuk bir şişenin etrafında böyle küçük su damlacıkları olduğunu görürüz. Bu evet şişenin terlemesiyle alakalı ama bu buharlaşma değil, yoğuşma. <laughs> Güzel. Buna dikkat edeceğiz. O halde buradaki ifade yoğuşma. İçinde sıvı kaynarken dış ortamla temas halinde olan tencere kapağının su damlacıkları oluşması ne? Yoğuşma. İşaretlenmesi gereken doğru seçeneğim A seçeneği olacak. Dikkat etmelisin. Eğer burada diyorsa ki ıslak beze sarılan mesela, ya da şunu da söyleyebilir. Güneşe bırakılan karpuzun soğuması. Karpuzun üzerindeki su molekülleri buharlaşırken ısıyı karpuzdan alacak ve karpuz soğuyacak. İşte bu buharlaşmayla gerçekleşen bir soğuma olayı. Ama diğerlerinde tamamen yoğuşma dediğimiz ifade, yani su buharı su taneciklerine dönüşüyor. Dikkat et arkadaşım. Hemen üçüncü soru diyor ki evet anneler çocuklarına, benim eşim de çok söyler, sık sık kıyafetlerini ıslak ve nemli olduğunda hasta olmamaları için kıyafetlerini değiştirmelerini öğütlerler. Acaba neden böyle yapıyor annelerimiz? Bana da annem çok söylerdi. Sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artar. Şimdi sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artar da şimdi burayla alakası var mı? Şimdi ıslak ve nemli kıyafetlerden bahsediyoruz. O zaman burada sıcaklığın artmasıyla alakalı bir durum yok. Buharlaşan sıvılar etraftan ısı alır. Şimdi benim örneğin ya da bir çocuğun vücudundaki gömleğindeki o ıslanmış ya da bu ıslak olan gömlek kuruyacak. Kururken ısıyı nereden alacak? Çocuğun vücudundan alacak. Bu da vücudun ısı kaybetmesini, yani vücut sıcaklığının düşmesini ve çocuğun da hasta olmasını sağlayacak. O halde ikinci ifade doğru. Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir. Tabii ki de bununla da alakalı. Annelerimiz peki buradaki bu fizik yasalarına ya da buharlaşmayla alakalı mı konuşuyorlar? Hayır, tamamen tecrübelerine dayanıyorlar ve doğru söylüyorlar. Onların sözlerini dinlemeliyiz. Peki devam edelim bir sonraki soru. Şimdi arkadaşım bu soruda diyor ki bir çöl kliması, hop geriye gidelim yine. Bu soruda bir çöl kliması görüyoruz. Çöl kliması düzeneğinin mantığı nedir? Düzeneğin üst kısmındaki motor çalıştığında pervane dönüyor. Bakın şuradaki pervane dönüyor ve dikkat etmemiz gereken şey havayı deliklerden dışarıya çıkarıyor. Yani pervane dönerken aslında buradan hava atıyor dışarıya doğru. He. Ya da buradan hava giriyor. Pardon. Havayı deliklerden dışarıya. Tabii pervanenin dönüşünü çok önemli. Hava girişi yazmış oraya hocamız. O zaman buradan içeriye hava girişi sağlanıyor. Pervane döndüğünde buradan içeriye hava girişi sağlandığında buradaki havanın basıncı artmış oluyor. İçeriye hava pompalıyorsunuz çünkü. Ve hava bulacak eğer bir çıkış deliği varsa oradan tekrar dışarıya çıkıyor. Ne diyor? Soğuk hava ortamın serinlenmesine yardımcı olur.
Klimanın çalışma prensibi göz önünde bulundurduğunda buzla temas eden havanın sıcaklığı azalır. Gayet mantıklı. Çünkü buradan giren hava buzun içerisinden geçiyor. Onu şöyle gösterelim sevgili arkadaşlar. Hop, buzun içerisinden geçiyor ve klimadan dışarıya çıkıyor. Ve buradaki buzla temas halinde olan hava tabii ki de soğuyor. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden evet içeriye gazı girmesini sağladık. Basıncı burada arttırdık ve dışarıdaki basınç küçük olduğu için buradan dışarıya doğru çıkış sağladık. Evet, gayet mantıklı. Su her sıcaklıkta buharlaşır. Tamam, gayet güzel bir ifade. Ama bizimle ne alakası var? Bence bizimle bir alakası yok. O zaman doğru seçeneğim ne olması gerekiyor? 1 ve 2, yani C seçeneği olması gerekiyor. Su evet her sıcaklıkta buharlaşır ama buradaki klimamızın çalışma prensibinde herhangi bir buharlaşma mantığı yoktur. Devam edelim. Ne diyor? Antalya, Elazığ ve Kars şehirlerinde yıllık ortalama ne diyor? Ortalama bağıl nem oranları. Ortalama bağıl nem oranları burada verilmiş, tabloda görüyorsunuz. Arkadaşlar çok uzatmayacağım soruyu ama şöyle bir ifadeyi gerçekten çok önemli olduğu için yazmadan geçemeyeceğim. Şöyle güzel bir not yazmak istiyorum size. Diyorum ki bağıl nem fazla ise dikkat edin. Hissedilen sıcaklık nokta, bakın bura çok önemli. Sıcak günler için daha sıcak. Yani sıcak bir gündeyiz. Ortamda bağıl nem fazla. Biz onu termometrenin gösterdiğinden daha sıcak hissederiz. Onu kastediyorum. Sıcak günler için daha sıcak. Soğuk günler için hadi tahmin et bakalım. Soğuk günler için daha soğuk hissederiz. Yani bu çok özel ve güzel bir ifade aslında. Yani eğer arkadaşım bağıl nemin fazla olduğu bir şehirde ya da bir ilde yaşıyorsan bu durumda hava sıcakken, yani yaz aylarında olduğundan daha sıcak, kış aylarında da olduğundan daha soğuk hissedersin. Aynı sıcaklıkta yaz aylarında Kars'ta hissedilen sıcaklık Antalya'da hissedilen sıcaklıktan daha yüksektir. Şimdi Kars ve Antalya'ya bakıyoruz. Antalya'da bağıl nem daha fazla. O zaman Antalya daha sıcak hissedilir. Yanlış. Havanın eksi 2 santigrat derece, lütfen dikkat et. Havanın 2 santigrat derece olduğu ne? Soğuk bir gün. Bizim için soğuk. Çok ciddi anlamda soğuk. Çünkü vücut sıcaklığımız 36,5 civarında olduğunu düşünürsek bizim için eksi 2 çok soğuk bir sıcaklık. Peki olduğu kış gününde Elazığ'da hissedilen sıcaklık, Elazığ Antalya'da hissedilen sıcaklık Antalya'da hissedilen sıcaklıktan daha yüksektir. Şimdi çoğu kişi şunu düşünüyor. Çoğu öğrencimiz maalesef bu sorularda şu hataya düşüyor. Ya hocam Antalya daha sıcak. Ya dikkat et, Antalya evet kışın Elazığ'dan daha sıcaktır zaten büyük ihtimalle. Ama diyor ki eksi 2 santigrat. Yani Antalya'da da hava eksi 2, Elazığ'da da hava 2. Eksi 2. Antalya'da nem oranı daha yüksek olduğu için Antalya'yı daha soğuk hissedersin, Elazığ'da daha sıcak. Yani tabii ki de Antalya'da hissedilen sıcaklıktan Elazığ daha yüksek hissedilir. Doğru bir ifade. Amana dikkat. Bak unutma. Bağıl nem fazla ise sıcak günler için daha sıcak, soğuk günler için daha soğuk hissedilir. Hissedilir. Unutma. Bu güzel bir bilgi. Senin için yeterli olacak. Havanın eksi 3 santigrat derece olduğu yine soğuk bir kış günü Elazığ'da hissedilen sıcaklık Kars'ta. Elazığ'ın nem oranı daha fazla olduğu için Kars'a göre Elazığ'ı daha soğuk hissedeceğim. Ne diyor? Sıcaklıktan daha düşük olur. Güzel. Gayet mantıklı. O halde işaretlenmesi gereken doğru seçeneğimiz 2 ve 3, yani Edirne olacak arkadaşlar. Devam edelim bir sonraki soruyla. Deniz seviyesinde bir tencerede ısıtılan 100 santigrat derecede su kaynamaktadır. Suyun kaynama noktasını düşürmek için. Şimdi su kaynama noktası, sıvılarda kaynama noktası önemli. Tabii düşürmek için neler yapıyoruz? Sıvıların kaynama sıcaklığı ya da kaynama noktası nelere bağlı? Noktası için. Hemen şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Kaynama için basınç artarsa, bakın yazıyorum. Basınç artarsa kaynama zorlaşır. Kaynamanın zorlaşması kaynama noktasının yani KN'nin yükseldiği anlamına gelir. Ama basınç azalırsa düşer. Tabi buna safsızlığın etkisi de var. Peki suyu daha geniş bir kaba koymak hiçbir işe yaramaz. 100 santigrat derecede kaynıyorsa daha geniş kapta da 100 santigrat derece. Suya tuz eklemek, saflığını bozmak. Saflığı bozmak. Şimdi saflığı bozmaktan kastım örneğin ne? Tuz ilave. Şimdi tuz ilave edersen kaba tuz eklediğinde kaynama noktası ne yapar? Yükselir. Tuz ilave edersen düşürmek istiyorsun, yapamazsın. Suyu deniz seviyesinden daha yüksek yerlere ulaştırdığında P0 atmosfer basıncı deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça azalır. Basınç azaldığı için kaynama kolaylaşır. Yani kaynama noktası düşer sevgili arkadaşım. Hangisi yapılabilir? C seçeneği olacak. Doğru cevabımız yalnız 3. Güzel. Bir sonraki soruyla devam. İzmir'de ablasının yanına tatile gelen Meriç gece sıcaktan uyuyamayınca ışığı açar ve termometreye bakar. Dikkat et, İzmir'deyiz. Denize kıyı şeridi olan bir ilimiz ve ne olacak? Muhtemelen yazın bağıl nem ciddi anlamda yüksek olacak. Termometre 25 santigrat derece ölçülürse şaşırıp Gösterdiğini görünce şaşırıp termometrenin yanlış çalıştığını düşünüyor. Oysa ki termometre doğru çalışıyor. Yargılardan hangileri doğrudur? Termometrede okunan sıcaklık ile hissedilen sıcaklık farklı değerlerde olabilir. Bunu söyledik. Havadaki nem oranının yüksek olması sıcaklığın olduğundan daha yüksek algılanmasına sebep olmuştur. Doğru. Ama soğuk bir günde olsaydı sıcaklığın daha soğuk algılanmasına sebep olurdu. Lütfen dikkat et. Havadaki nem oranı artarsa termometrenin gösterdiği değer düşer. Alakası yok. Nem oranı değil. Termometre direkt moleküllerin ortalama titreşim enerjilerinin ölçüm şekli ve sıcaklık bir enerji türü değildir arkadaşım, unutma. Güzel küçük hap bilgiler soru çözerken işimize yarar. O zaman cevabımız ne olacak? 1 ve 2 C seçeneği olacak. Devam. Yapıştır gelsin bakalım. Bazı şehirlerin bağıl nem oranları grafikte veriliyor. Buna göre şehirlerde sıcaklığın yüksekliğin aynı olduğu ortama bırakılan çamaşırlardan hangi ildeki çamaşır en geç kurur? Bağıl nem fazlaysa çamaşır geç kurur. Bağıl nemin fazla olduğu ili bulalım mı? Bulalım mı? Sanki Antalya gibi gel. Ops. Hemen orayı silelim. Sanki Antalya gibi geldi bana. Şöyle inatlaştım ya. İnatlaştım. Ben onu şöyle göstereceğim. Sanki Antalya gibi geldi bana ama sana da öyle geliyor mu arkadaşım? Bak görüyor musun? Bağıl nem oranı en fazla. O zaman çamaşırlar nerede geç kuruyacak? Tabii ki de Antalya'da. Doğru cevap Giresun'un C'si. Peki bu videomuzda da böylece sanırım 13. test miydi? 13. testimizi bitirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Fizikle kalın. Hoşça kalın.